İsrail'in abluka altındaki Gazze'ye yönelik hava saldırıları yedi Ekim'den beri durmaksızın sürüyor. Bölgede İsrail'in gerçekleştirdiği katliamlar sebebiyle binlerce insan ölürken bombardımanlardan sağ kurtulanlar ise açlıkla boğuşuyor. Filistin hükümetinden yapılan yazılı açıklamada İsrail'in Refah ve Kerem Ebu Salim sınır kapılarını kapatmaya başlamasıyla kıtlık kabusu bir kez daha Gazze ve kuzeydeki bölgeleri tehdit edecek şekilde geri döndü ifadeleri kullanıldı. İsrail'in Gazze şeridinin güneyindeki Refah'a başlattığı kara saldırıları ile on binlerce insanın kentten ayrılmaya başladığı ve Gazze şeridinin orta ve güney kentlerinde de gıda güvenliği krizinin giderek şiddetlendiği belirtildi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Gazze şeridinde inşa ettiği limana işaret edilerek, insani yardımların ulaştırılmasında daha uygun ve etkili yolun kara sınır kapıları olduğu vurgulandı. Açıklamada İsrail askerlerini Refah sınır kapısından çekme çağrısı yapılırken, uluslararası toplumdan da Gazze şeridindeki insanları açlıktan kurtarmak için çok geç olmadan acilen müdahale etmesi istendi.